Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum Berke Bey. Heh. Telefonun burada. Aa, aa. Allah kahretsin, sus. Sus.
Ben bir telefon almaya gideyim. Selfie çekelim mi?
Olur, benimkini alabilirsin hayatım.
Tamam, alıp geleyim. Ece, ne yapıyorsun sen burada?
Ay. E, Duru, <laughs> hoş geldin.
Hoş buldum da Berk'in telefonunu ne yapıyorsun?
Ee, ne yapıyorum ben Berke'nin telefonuyla? E, şimdi şöyle oldu, ben sınıfta oturuyordum öyle.
Hı hı.
E, telefon çaldı da kimse duymayınca bir gelip bakayım dedim de.
Ha tamam, alabilir miyim ben onu?
Al al götür Berke'ye.
Ha tamam, selfie çekineceğiz de.
Tamam.
İstersen gel.
Yok, siz gidin.
Tamam. Getirdim.
Hadi çekilelim.
Ee, şey telefonun çalmış. Ee, Ece söyledi. Telefonunu şey elindeydi de.
Öyle mi?
Evet, telefonu çalmış, bana öyle dedi.
Ha. Tamam, ben gidip bakayım.
Tamam ama ha, çabuk gel ama selfie çekineceğiz.
Niye? Tamam tamam, teşekkür ederim kıza. Pişt Ece. Ne var be? Ne yapıyorsun sen ha? Ne yaptın sanıyorsun sen? Benim telefonumun ne işi var sende? Ne ne işi var be? Allah Allah. Bakıyordum. Neye bakıyordun kızım? Ben sana demiyor muyum ya? Ben demiyor muyum benden uzak dur diye? Anlaşılacağız ya. Anlaşılmayız. Bak telefonumu elime almışsın. Duru yakaladı seni. Ya öğrenseydi ya anlasaydı bir şey olduğunu. Ne anlayacak be? O kadar akıl yok onda. Ne akıl yok ya? Saçmalama. Sen yine de böyle şeyler yapmayacaksın. Bak ortalıkta çok dolanıyorsun. Çok göze batacaksın. Yapma. Ama kim anlayacak be eski sevgili olduğunu? Ece bak son kez uyarıyorum. Benden uzak dur. Tamam be Allah Allah. Sen de ne korkuyorsun sevgilinden? Ya korkuyorum. Korkuyorum çünkü onun üzüleceğinden korkuyorum. Tamam be öf. Geldim.
Heh. Kim çekiyor?
Ben çekerim canım ver.
Tamam.
Gülümseyin. Allah kahretsin ya. Ben sana göstereceğim ama gününü. O kıza da göstereceğim, sana da göstereceğim. Ha, burası da onların odası. Ha, bu telefonların hangisi onun acaba? Abla, film izleyebilir miyim? İzleyebilirsin aşkım. Dur bekle, ben sana telefonumu getireyim, odadaydı.
Ece? Aa, e, Büşra? Ne yapıyorsun sen? Hiç, odaları geziyordum. Onu demiyorum. Elinde telefonlar vardı. Ha! E, saate baktım. Ha, anladım. Ya yere atmasaydın keşke ama ben telefonları almaya geldim zaten. Ee, bunları götüreyim Duru'lara. Tabii. Tamam. Gelmek istersen gel. Yo, iyiyim. Tamam. Al ablacığım. Ya Duru, ne oldu?
Ne oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben odaya gittim telefon almak için de Ece'nin elinde sizin telefonlarınız vardı.
Hı. Ne? Bizim telefonlarımız mı vardı?
Aa, ne yapıyormuş? Sordum, saate bakıyorum dedi ama.
İki telefonla da.
Evet, telefonlar açıktı, elindeydi. Yani ne bileyim, açmıştı telefonları ben girdiğimde. Ben girince böyle bir panik oldu, telefonları yere düşürdü.
Nasıl ya?
Allah Allah.
Gidip sorayım mı?
Ya yok sorma yani, kız belki kötü niyetli değildir.
Yok tabii kötü niyetlidir de merak ettim yani niye öyle yaptı diye.
Yok yok tamam, boş verin siz. Tamam sağ ol Büşra, biz alalım onları.
Tamam, teşekkürler.
Boş verin, kızı kızı utandırmayın boş yere.
Evet. Üzülür şimdi.
Tamam gel ablacığım. Bıktım ya, bıktım, her yerden insan çıkıyor ya. Ee... <clears throat> Hah Ece gel. Ay yok gelmeyeceğim. Ee, ya şey e, birisi bana okulu gezdirebilir mi? Tabii ben gezdiririm. Yok. Anlamadım. Ee, yani şey sen otur, sen zahmet olmasın sana. Telefon bakıyordun şimdi. Ay yok olmaz, ben gezdiririm. Yok. Yok ya sen yorulma. Ee, Berke. Efendim Ece. Ee, bana sen okulu gezdirir misin?
Gezdir. Gezdirsin. O, ben de zaten ilk e, tanıştığımızda okulu bana o gezdirmişti.
Tamam süper. Ee, yani iyi bir rehber olacağını düşündüm ben canım. Yoksa hepiniz iyisiniz. Ee, gezdirir misin Berke? Tamam gezdireyim. İyi tamam.
Tamam.
Gel bakayım sen buraya gel. Bırak beni. Gel şuraya geç. Bana bak. Ne yapıyorsun sen ya? Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yakalatmaya mı çalışıyorsun bizi? Ya bir şey yapmaya çalışmıyorum be. Bağırıp durma. Ya kızım bak. Saçma sapan hareketler yapıyorsun. Ya bak çok dikkat çekiyorsun. Sabahtan beri Berke Berke deyip peşimde geziyorsun. Bak anlayacaklar bir şey olduğunu. Ya anlamazlar. Buradakilerin hepsi salak. Hiçbirinin beyni yetmez. Ya Ece, ya sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? He? Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Her an bizi olay üstünde yakalamaları an meselesi ya. Aman öf, ne korkaksın ya. Ya nasıl korkak olmayayım ya? Benim arkadaşlarım burada. En başta da kız arkadaşım var. Kız arkadaşım bizi yakalarsa ne yapacağız? Ya aman yakalarsa da yakalasın. Ya ne demek yakalarsa yakalasın? Ece dalga mı geçiyorsun? Biz yakalanmayalım diye uğraşıyoruz. Sen yok. Belki bana okulu gezdirir misin? Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Senin okulu gezdirmeni istiyorum. Saçmalama be. Allah Allah. İşim gücüm yok, sana okul mu gezdireceğim? Git gez işte kendin. Bana bak. Eğer benim dediğimi yapmazsan, benimle birlikte durmazsan, bana okulu gezdirmezsen gidip Duru'ya her şeyi anlatırım. Ne? Evet. Duydun işte. Eğer benim yanımda durmazsan, tamam mı? Benimle birlikte okulu gezmezsen Duru'ya gider her şeyi anlatırım bak. Anlaşmamız bozulur. Ya sen manyak mısın kızım ya? Ya sen psikopat mısın? Ben sana niye okulu gezdiriyorum? Çünkü benim canım öyle istiyor. Seninle bir anlaşma yaptık. Ben senin istediğini yapacağım ama karşılığında sen de benim istediklerimi yapacaksın. Susmam için, sırrını saklamam için benim istediklerimi yapacaksın. Sen harbi delirmişsin. Evet delirdim. Delirdim. Sen beni terk ettiğinden beri delirdim. Saçmalama be. Allah'ım ya Rabbim. Ben sana niye okulu gezdiriyorum? Öyle istiyorum çünkü Berke. Gezdiriyor musun? Yoksa gidip kız arkadaşına her şeyi anlatayım mı? Allah kahretsin ya, Allah kahretsin. Tamam gezdireceğim, lanet. Gezdireceğim. Bana bak. Ama bu son, tamam mı? Bir daha benim adımı ağzına almıyorsun. Bir daha herkesin içinde beni çağırmıyorsun. Duydun mu? Bakacağız. Neye bakacağız kızım ya? Ya sen nasıl bir psikopatsın? Geldin ilk günden ne yapmaya çalışıyorsun? İlk günden bizi yakalatmaya mı çalışıyorsun? Bilmem. İstediğimi yapmazsan neden olmasın? Kız arkadaşına anlatırım. Sonuçta bir kız olarak sevgilisinin daha önce ne haltlar yediğini bilmeye hakkı var. Sen harbi delirmişsin. Evet delirdim. Delirdim, tamam mı? Delirdim. Beni sen delirttin. Ben senin aşkından yanıp tutuşurken sen beni bıraktın. Gitmişsin şimdi kendine sevgili yapmışsın. Bir de bana diyorsun ki sevgilim üzülmesin. Ben üzüldüm ya, ben üzüldüm. Beni hiç umursamıyorsun. Ya ben seni zamanında çok umursadım, tamam mı? Umursasaydın eğer şu anda kız arkadaşın yerine ben olurdum. Ya sa- saçma sapan konuşma be. Abuk subuk konuşma. Biz seninle ayrıldık, bitti o iş, tamam mı? O defter kapandı. Şimdi benim yeni bir kız arkadaşım var. Ve o bunlardan haberdar olmayacak. Bana bak Berke, bana bak. Eğer beni ikinci plana atarsan, benim yanımda durmazsan her şeyi anlatırım bak. Her şeyi mahvederim. Tamam be tamam. Tamam aptal tamam. Lanet olsun sana. Öyle. Allah'ım yarabbim öyleymiş. Bana bak. Tamam istediklerini yapacağım. Ama Duru'ya karşılığında hiçbir şey söylemeyeceksin. Duydun mu? Tamam. Söz. Salak. Ne istiyorsun şimdi? Duru'yu bırakıp benimle birlikte oturacaksın. Ne? Bağırma. Duydun işte. Benimle birlikte sınıfta oturacaksın. Senle sınıfta ikimiz baş başa. Evet baş başa. Ya kızım ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Ya ben peşimi bırak dedikçe, millet anlamasın dedikçe sen ikimiz baş başa mı kalmaya çalışıyorsun bir de? İstediğimi yapacak mısın yoksa? Allah'ım yarabbim ben çıldıracağım artık ya. Tamam tamam gerizekalı aptal tamam. Allah kahretsin yürü.
Gel. Ne yapıyorsun ya? Koluna giriyorum. Ya gerizekalı, koluma niye giriyorsun? Berke, sorgulayacak mısın? Allah'ım ben neyin içine düştüm? Sen nereden geldin benim başıma ya? Allah'ın cezası. Giriyor musun koluma? Saçmalama, biri görecek. Görmez. Hadi. Allah'ım ya Rabbim, neyin içine düştüm ben? Yürü yürü, Allah'ın cezası, yürü. Otur.
Berke nerede kaldı ya? Ben bir gidip bakayım. Berke, Ece, ne yapıyorsunuz siz burada?
Aşkım, aşkım hoş geldin.
Bırak beni. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Sohbet, e, sohbet ediyoruz aşkım. Okulu gezdirim de okul hakkındaki bilgileri anlatıyorum. Böyle böyle güzel ödüllü bir okulumuz diye.
Belki dalga mı geçiyorsun? Kol kola girmişsiniz orada.
Evet. Kol kola girdik.
Helal.
<coughs> Ee, yok kol kola girmedik Ece. Kol kola girmedik.
Hayır gördüm.
Ee, belki doğru söylüyor Duru. Yani ben biraz koluna girdim onun. Üşüdüm de.
Ha ben ya. Bu havada. Hava otuz derece.
Ee, olabilir aşkım. Herkes yani sıcaklamıyor olabilir. Ee, ama bitti değil mi? Ee, okulda gezdirdim artık. Ben gidip sevgilimle vakit geçireyim. Hadi gel aşkım benim, hadi.
Tamam olur.
Gel canım benim. Gel aşkım. Bir tanem gel. Gel. Yeter be, yeter. Yeter. Bu kız her şeyin içine ediyor. Of. Berke neredeydin sen?
Şey e, Ece ile e, sınıfta oturuyorlardı da.
Ha. Okulu tanıtıyordum canım. Yeni geldiği için bir şey bilmiyor. E, sen niye tanıtıyorsun?
Ay
Biz tanıtırdık.
istemedi.
Beni istedi ya. Boş verin zaten. Önemli değil. Hadi gel aşkım benim. Oh, siz daha göreceksiniz. Çocuklar, çocuklar.
Ne oldu Dudu?
Hadi, hadi saat çok geç oldu. Yataklarınıza girin artık.
Ya biraz daha. Biraz daha.
Ya hadi. Tamam.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler arkadaşlar. İyi geceler Berke.
İyi geceler canım. Hadi.
Hadi Büşra.
Hadi siz de erkekler. Tamam. Hadi kalkalım.
İyi geceler aşkım.
Ee, Ece, sen nerede yatacaksın?
Sen yeter.
Ee, Berke... Ne? Ay. Ne oluyor Berke?
İyi misin?
Ne oluyor oğlum? Ee, şey yok. Ee, yok iyiyim, iyiyim. Ee, Ece nerede yatacaksın Ece?
Kızların yatak odasında. İyi de yer yok ki.
Bize yok ki.
Tamam tamam. Ee, biz sana yer yatağı açarız.
Yok gerek yok. Ben Ece'ye yatağımı veririm.
Ha, ha, e, sağ ol, sağ ol.
Rica ederim. Ben de kütüphanede yani şey salon otoda ay, odada yatarım.
E, aşkım aşkım benim, sen niye yerini veriyorsun? Güzelim benim, senin e, kemiklerin hassas, senin e, kolların bacakların hassas yani. Ne gerek var tatlım benim yani, başkası versin, sen yat.
Ne olacak ya şimdi gece oldu, Dudu'yu mu yoracağım? Ya ya yarın Dudu yatak koyar.
Evet, ne olacak belki?
Bir şey olmaz yani. Bir gececik uyurum, ne olacak ya?
Ne oldu? Ne oldu belki? Kız arkadaşın yerleri mi ağrır? Ee, hassas benim kız arkadaşım Ece. Hassas benim sevgilim, aşkım. Tamam.
Evet hassasım ama o kadar da değil.
Tamam, sorun yoktur o. Sen sevgilinin dediğini yap. Sen yatağında yat, ben yatarım.
Peki sen bilirsin.
Ne garip kız ya.
Ben de anlamadım.
Öyle öyle. Hadi gel aşkım benim, biz yatalım. Hadi iyi geceler arkadaşlar. Hadi bebeğim. Hadi. Öpüyorum seni. Görüşürüz.
Ben de. Ay Allah'ım ya. Berk çok garip davranıyor ya.
<gasps> Oh. Ah, zor atlattım. Oh, hemen yatmam lazım. Oh, kimse görmeden. Hadi iyi geceler kızlar.
İyi geceler.
Aa, Berk? Bu ne ara uyumuş ya? Yatağa bile girmiş. Allah Allah. Neyse tamam, hadi biz de yatalım. İyi geceler Tuğrul. İyi geceler Ali. İyi geceler Dudu. İyi geceler canlarım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bana mı öyle geliyor yoksa şey Berk'te bir gariplik mi var?
Yani bilmem, sana öyle geliyor bence, normal.
Ece de bir tuhaf geldiğinden beri.
Ya boş ver ya, yeni geldi şimdi. Takmayın, hadi yatalım biz de.
Neyse hadi yatalım. İyi geceler.
İyi geceler. Hadi ver ablacığım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Senin pijamalarını giydiririm kuzum. Aferin. Hadi gel bakalım yat.
İyi geceler Bella.
Hadi biz de yatalım kanka. Boş ver.
Tamam.
Takma kafana, bir şey yoktur yani. Ne olacak? Aralarında bir şey olacak değil yani.
Yok kanka o yüzden değil ya. Tuhaf davranıyor da o yüzden dedim.
Yok yok, bir şey yoktur. Hadi kafana takma. Hadi iyi geceler.
Tamam iyi geceler.
Heh, Ece kızım, sen burada rahat yatabilecek misin? Yatarım yatarım. Sorun yok. Arkadaşlar rahatsız olmasın. Peki. İyi geceler. İyi geceler. Ben sana gününü göstereceğim. Ben sana gününü göstereceğim.
Ay.
Günaydın kızdım.
Günaydın. Günaydın aşkım.
Günaydın.
Hadi gel üstümüzü giyinip gidelim.
Ay çok güzel uyumuşum.
<laughs> Ben de.
Ben de giyineyim.
Büşra uyuyor hala.
Uyusun uyusun, zaten daha erken daha var.
Aynen. Hadi gel gidelim.
Olur. Ah.
Günaydın E- Günaydın Ece.
Günaydın. Günaydın Ece.
Günaydın. Günaydın kızlar. Nasıl, rahat uyudun mu?
Pek rahat uyuyamadın galiba.
Ay, yok yok. Sıkıntı değil. Ben alışkınım. Peki.
Zaten Dudu bugün yatağını şey ayarlar.
Tamam. Sorun değil. Günaydın.
Günaydın. Belki sen dün hemen uyumuşsun.
Ha ya kanka uykum vardı biraz.
Ha, anladım.
Hadi gelin içeri gidelim. Günaydın kızlar.
Günaydın aşkım.
Günaydın. Hadi gelin oturalım. Günaydın Berke. Günaydın Ece. E, herkese günaydın yani. Günaydın. Günaydın. Büşra daha kalkmadı mı?
Yok, uyuyorlar.
Tamam.
Kanka telefonları alıp gelir misin?
Ha tamam, odadaydı değil mi?
Evet.
Tamam. E, Duru'nun telefonu yok. Allah Allah. Duru.
Efendim kanka?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ee, senin telefon nerede?
Kanka şey her zaman koyduğumuz yerdeydi, komodinin üstündeydi.
E yok.
Nasıl yok?
E yok işte, oraya koyduğuna emin misin? Şarja falan koymadın mı?
Yok kanka hayır, ben hep her zaman oraya koyuyorum.
Gece oraya koyduğundan emin misin?
Evet gayet eminim.
Allah Allah, ben mi göremedim acaba?
Dur bir de ben bakayım.
Ya yok orada çünkü. Bak.
Yok ya, doğru görmüşsündür. Aa nasıl ya? Sadece bir şu an telefon var. Ben her zaman buraya koyuyordum. Nerede telefonum?
Bilmiyorum ki.
Düşürdüm. Bahçede falan mı düşürdüm acaba? Bahçeye inmedim ki dün.
Dur tamam, sakin ol, buluruz ya, burada bir yerdedir.
Kanka beni çaldırsana.
Tamam. Çalmıyor.
Uf. Ama neyse şarja koymuşumdur, unutmuşumdur.
Aynen bulursun, boş ver, hadi gel.
Hı hı.
Ee, Duru ne oldu aşkım?
Ya şey telefonum yok da şarja koydum herhalde. Orada unutmuş olabilirim.
Aa. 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 Yani üzüldüm senin adına.
Ee, teşekkürler. Bulurum yani.
Ee, bulursun aşkım, bulursun. Aynen unutmuştur.
Hı hı.
Ee, ben bir lavaboya gideyim. Tamam.
Tamam. Yine lavabonun yerini karıştırma da.
<laughs> Bu daha biraz zırt pırt tuvalete gidiyor ha.
Evet ya, dün de gitti, anlamadım.
E, çişi vardır kızım.
Ya <laughs> Allah.
<gasps> Allah'ım ya.
Öyle denir mi Ali ya?
Ee, ben de mi tuvalete gideyim? Hayırdır sen, senin de mi çişin var? Evet. İyi tamam.
İyi tamam.
Heh canım. Şşş, ne canım ya, sus. Ben de seni bekliyordum. Hoş geldin. Ne hoş geldin kızım. Ne karıştırıyorsun yine? Ee, seni gelmeni bekliyordum. Dün akşam görüşemedik, özledim. Kızım manyak mısın sen ya? Ne, her zaman görüşecek mi zırt pırt? Görüşmeyelim mi? Görüşmeyelim, yaklaşma bana. Ne olacak ya? Ne ne olacak? Hadi gel. Ne ne? Ne yapıyorsun? Gel gel. Ne yapıyorsun? Kızım bırak beni, yakalanacağız. Yakalanmayız, gel. Bırak, bırak dedim. Bırak. Kızım bırak, yakalanacağız bak, bırak. Bırak. Kız bırak dedim. Ne yapıyorsun? Yakalanacağız, bırak. Gel ya.
Ben bir şöyle bakmaya gideyim ya. Uyuyorlar, ders başlayacak birazdan.
Dur ben de geleyim.
Tamam. Berke? E, Berke?
Aa! Ben, Berke? Duru? Dur. Duru?
Ne yapıyorsunuz siz?
Ee, şey, e, yok bir şey yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Ee, aşkım,
Berke ne yapıyorsunuz siz?
aşkım bir şey yapmıyoruz, ne yapacağız? Ne yapıyorsunuz siz be?
Öpüşüyor muydunuz?
Yo, yo.
Hayır gördüm. Duru sen de gördün.
Evet, evet. Berke ne oluyor? Ece ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyordunuz az önce burada bizim gördüğümüz neydi?
Beni aldatıyor musun?
Hayır, hayır aşkım. Aşkım ben seni niye aldatayım kuzum?
E, öpüşüyordunuz ama gördüm.
Hayır, hayır bir tanem. Ya bunun başka bir açıklaması var mı ya? Dudak dudağıydınız. Ha, hayır aşkım, a- aşkım olur mu öyle şey? Senin üzerine gül kokar mıyım?
E, tamam. Ya defol git ya.
Duru, Duru, Duru.
Ya bırak. Ne yapıyorsun?
Ee, Duru.
Ne var?
Ben bir şey açıklayacağım. Ha- hayır.
N- ne açıklayacaksın?
Ee, ne açıklayacaksın Ece? Ece ne açıklayacaksın? Duru.
Efendim?
Ee, evet, az önce gördüklerin hepsi doğru.
Ne? Nasıl yani? Dalga mı geçiyorsun?
Hayır, az önce gördüklerin hepsi doğru. Biz Berke ile önceden sevgiliydik. Yaklaşık üç yıl kadar bir ilişkimiz oldu. Şimdi ayrıldık ama tekrardan sevgiliyiz.
Ne? Yazıklar olsun. Sana artık hiç güvenmiyorum Berke.
Dur dur. Duru. Duru öyle bir şey yok. Duru. Duru. Ne yapıyorsun sen? Size yazıklar olsun ya. Berke ne yaptın sen? Ya ben bir şey yapmadım ya. Ya o, o yapıştı dudaklarıma, ben bir şey yapmadım. Sen... Duru. Duru yazıklar olsun Duru.
Kanka.
Dur dur tamam tamam dur dur. Dur dur tamam sakin ol.
Sakin falan olamam. Aldatmış beni.
Ya tamam kanka. Kanka bir açıklaması vardır mutlaka, bir sakin ol.
Ne açıklaması olacak işte, öpüştüler.
Tamam dur. Duru ne oluyor?
<laughs> Berke ile Ece öpüştüler gözümün önünde.
Ne oldu ya? Ne? Ne, ne diyorsun ya?
Beni aldatmış, eskiden sevgililermiş.
<gasps> İnanmıyorum. Ya muhtemelen o kızın da geliş amacı oydu ama. Ya Duru, Duru ne olur bir sakin ol.
Sakin falan olamam, tamam mı?
Ya Duru. Duru yapma aşkım böyle bak. Bir açıklaması vardır, bir gidelim Berke'yle bir konuşalım.
Hayır, ben onun yüzünü falan görmek istemiyorum.
Tamam tamam. Ne yaptın sen ya? He? Sen ne yaptın? Hani söz vermiştin? Hani Duru bunlardan haberdar olmayacaktı? Hani Duru'ya söylemeyecektin? He? Ne konuşmuştuk? Ne anlaşmıştık? Ee, buradan sonra saklamak olmazdı. Allah seni kahretsin ya. Allah seni kahretsin ya. Nereden geldin girdin hayatıma ya? Mahvettin ilişkimi. Kusura bakma. Her şeyi öğrenmeye hakkı vardı. Niye hakkı vardı? Hala hakkı var diyor. Kızım öldürürüm seni bak. Ya Duru. Duru.
Ya çekil git, görmek istemiyorum seni.
Duru. Duru. Duru ne olur bir dinle canım. Bak hiçbir şey göründüğü gibi değil. Vallahi benim hiçbir suçum yok.
Nasıl görüldüğü gibi değil, gördüm Berke.
Ya vallahi o yapıştı benim dudaklarıma. Ben benim bir suçum yok. Ya ben onu sevmiyorum. Aşık falan da değildim. O bana takıntılı.
Ya gel. <laughs>
Ya Berke, bunu niye daha önce söylemedin bize ya? Niye bahsetmedin? Ya
Berke güvene mi sarstın?
ya aşkım, aşkım bir tanem.
Bana aşkım deme.
Tamam, tamam. Ee, bak, bak biz onunla üç yıl kadar bir e, sevgili olduk, tamam mı? Ama bundan çok çok önce, yıllar önce yaklaşık üç yıl kadar bir sevgili olduk ama ayrıldık. Yani ayrılmıştık, bitmiş, bitti gitti yani biz. O günden beri görüşmüyoruz. Aradan çok zaman geçti biz ayrılalı. Ayrıldığımızdan beri görüşmüyoruz. Hem ben onu sevmiyordum, ben ona aşık değildim aşkım. Sonrasında onun ayrı...
Aşık olmadın mı ki öpüştünüz?
Ya hayatım, hayatım biz onunla ayrıldık. Ayrıldıktan sonra da zaten seninle sevgili oldum. Ya ben senin üzerine gül koklar mıyım bir tanem? Ben seni çok seviyorum. Ben seni aldatır mıyım? Ya beni yanına çağırdı. Bir şey soracağım dedi. Sonra bir anda dudaklarıma yapıştı. Ben de ne tepki vereceğimi bilemedim. Ben yoksa senin üzerine gül koklar mıyım aşkım? Benim senden başka kızı gözüm görüyor mu?
Belki ben seni sevmiştim, sana güvenmiştim ama olmadı.
Ya aşkım, aşkım vallahi dediklerim doğru. Bak benim hiçbir suçum yok. Ya ben ona aşık falan değildim. Evet bir aralar seviyordum. Sevgiliydik ama ayrıldık, bitti gitti, kapandı o defter aşkım. Artık seninle sevgiliydim. Ben artık seni seviyordum. Ama bir anda dudaklarıma yapıştı gerçekten.
Seni affetsem bile ben sana artık güvenemem ki. Güven yoksa ilişki de yoktur.
Ya hayatım ben hiçbir şey yapmadım Duru. Gerçekten inan bana ya, ben bu zamana kadar sana hiç yalan söyledim mi?
Söyledin işte, oldu.
Hayatım, bir tanem, canım, vallahi yalan söylemiyorum sana gerçekten. Benim hiçbir suçum yok. Ya ben ona aşık falan değildim. Ben onu sevmiyorum.
Tamam ya, gelme o zaman artık. Çık dışarı, istemiyorum şu an seni görmek.
Aşkım, aşkım ama yapma böyle. Bak tekrar sevgili olalım, tamam mı?
Berke çık dışarı.
Berke, tamam zorlama hadi. Ya ama ben hiçbir şey yapmadım ya. Ya benim bir suçum yok. Ben seni seviyorum Duru. Duru, Duru vallahi bir suçum yok. Tamam Berke. Ya ama Duru, Duru.
Ben kime güveneceğim ya? Ben nasıl güveneceğim Berke'ye artık?
Tamam, tamam güzelim, tamam. Tamam sakin ol. Ya Allah kahretsin ya, Allah kahretsin ya. Ne yapacağım şimdi? Of. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ee, yok bir şey. Ne oluyor dedim ya. Sana niye bağırıyorlardı öyle? Ya yok bir şey ya. Bu Drama Queen Duru var ya. Drama Queen. Bu belki bizim sevgili olduğumuzu öğrendi. Olay bu. Sonra da işte ağlayıp üzüldü, bağırdı, çağırdı. Ne? Ne, ne sevgilisi kızım, ne diyorsun sen? İyi de Berke'nin sevgilisi vardı zaten. Berke'nin sevgilisi Duru. Tamam artık beğendim işte. Bizi öpüşürken gördü. Sonra bağırdı çağırdı işte. Ne? Öpüşü, öp, öpüşürken mi gördü? Ne diyorsun kızım sen? Siz niye Berke'yle öpüşüyordunuz? Ne diyorsun sen be? Biz Berke'yle daha önceden sevgiliydik, tamam mı? Üç yıl kadar çıkmıştık. Sevgiliydik ama sonra ayrıldık. Şimdi de gördük birbirimizi. Tekrar aşık olduk ve öpüştük. Öpüşürken de o drama queen gördü işte. Çok uzatıyor. Ne diyorsun kızım sen? Yürü Tuğrul yürü. Olaylar karışmış. Duru. Duru tamam bir tanem tamam lütfen ya ağlama artık ya. Heder ettin kendine.
Nasıl ağlamayayım? Dur, sen olsan ne yapardın?
Tamam bir tanem. Duru. Duru ne oldu? Büşra?
Ya ben Büşra'yı uyandırmaya geliyordum. Sonra Berke ile Ece öpüşürken gördüm.
Ya evet bu kız bir şeyler saçmaladı, bir şeyler söyledi ama doğru mu bunlar?
Evet, hatta Duru da gördü. Bana inanmışsın Duru'yu.
Maalesef doğru. İnanmıyorum ya. Berke nerede? Odasına gitti.
Bilmiyorum. Bana Berke falan demeyin. Ben biraz hava alacağım.
Tamam Duru, Duru dur tamam gel gel beraber gidelim.
Tamam.
Ya bu kız ne yapmaya çalışıyor ya? Ya geldiği ilk günden yaptığı şeye bak. Berke ile Duru'nun kaç aylık ilişkisini bitirdi. Ben, ben, dur ben, ben, ben Berke ile konuşayım, bir açıklaması vardır. Berke?
Kanka ya. Oğlum ne yaptın sen? Ne yaptın oğlum sen ya? Ya ben bir şey yapmadım kanka ya. Ben bir şey yapmadım. Bu manyak kız dudaklarıma yapıştı bir anda. E oğlum Duru görmüş. Evet. Ya bana bir şey soracağım dedi bana, tamam mı? Bir şey soracağım dedi. Gittim yanına, bir an dudaklarıma yapıştı. O sırada da Duru geldi. Duru gördü. Her şey yanlış anladı ya. İnanmıyor da bana şimdi. Ayrıldı benden. Ya ya kanka yapmadın mı açıklamanı? Yaptım da kanka. Sen olsan inanır mısın? Kız öpüyordu beni. E sen ne yapıyordun öperken? Ha? Öyle duruyor muydun saksı gibi? Ya niye duracağım kanka? Niye duracağım ya? Tam kendimi geri çekecektim. Duru geldi gördü her şeyi. Zaten her şey mahvoldu ya. Allah kahretsin. Nereden çıktı bu kız? E kızım üç bu kız oğlum bu kız üç yıldır sevgiliyiz falan dedi. Evet daha önce sevgiliydik lisedeyken. Ama şimdi bitti. Hiçbir şey yok ortada. Tamamen bunun uydurması. Ah be Berke. Uf ya.